Efendim herkese mutlu pazarlar, saygılar sunuyorum. Bu haftaki piyasa analiziyle karşınızdayım. Öncelikle geçtiğimiz haftaki değiş, e, gelişmelere kısaca bir değinecek olursak dolarda bir artış beklediğimi ben zaten söylemiştim. Nitekim bu söylemimizde de haklı çıktığımızı görüyoruz. Dolarda sekiz ellinin üzeri görüldü bu hafta. E, ciddi bir e, direnç şu anda sınanıyor. Hafta başında bir miktar geri çekilme olsa da, olacak beklentimiz olsa da E, halihazırda yukarı yönlü e, artış potansiyelini dolar e, muhafaza ediyor. Bu anlamda önümüzdeki günlerde ben dokuzun üzerine çıkacağını bekliyorum. Bir takım işte e, sekiz elli sekiz elli dokuzda belki bir ikili tepe yapıp oradan bir miktar geri gelebilir. Hafta başında da bir miktar geri çekilebilir. E, işte sekiz kırklar veya sekiz otuzlar falan. Ancak E, yukarı yönlü e, şu andaki genel trendini koruyor. Nitekim e, işte daha önce de söylemiştim, uluslararası finans kuruluşlarının yukarı yönlü revizeleri oldu e, dolarda. E, keza gene e, işte emtialarla beraber, yani enflasyonla beraber e, dolara olan talebin arttığını görüyoruz. E, her ne kadar D X Y dolar endeksinde kısa bir e, kısmi bir geri çekilme olsa da bu anlamda dolarda bir artış beklediğimiz gibi tabii ki bu D X Y sepetinde olan eurodur, işte efendime söyleyeyim e, pound'dur, e, İsviçre frangıdır, Japon yenidir. Bunlarda da artış potansiyeli daha fazla. Dolayısıyla dövize yatırım yapan e, değerli dinleyicilerimin e, alternatif döviz çeşitleri üzerinde de düşünebileceğini, e, düşünmesi gerektiğini en azından yatırım tavsiyesi olmamakla beraber e, bir ihtimal, bir opsiyon olarak beyninizde sunuyorum. Zira D X Y'nin değer, kısmen değer kaybetmesi, bir seksen dokuza kadar en azından şu anda bir geri çekilmesi söz konusu. Orada vereceği tepkiye bir bakmamız lazım. Ancak Euro'nun, işte Pound'un artış potansiyeli bir miktar daha fazla dolara nazaran. Ve dolarda her ne kadar yukarı yönlü dediğim gibi şeyi beklesem de yukarı yönlü bir artış potansiyelini muhafaza etse de diğer döviz türlerinde biraz daha fazla olduğunu görüyoruz potansiyelin. Bu anlamda alternatifler düşünülebilir. Ee, çok hareketli bir dönem yaşıyoruz. Malumunuz olduğu üzere yurt içinde, yurt dışında gelişmeler çok hızlı ve gittikçe de açıkçası krizin boyutları artacak gibi duruyor. Ee, özellikle Twitter adresimden paylaşıyorum. Emtia fiyatlarının ciddi artışı, başta kereste olmak üzere efendime söyleyeyim çelik, demir, aklıma gelenler, pirinç, buğday, bunları zaten grafiklerle paylaşıyorum. Lütfen Twitter adresinden de güncel gelişmeleri takip ediniz.
E, bu emtia ile beraber, yani enflasyonun ortaya çık, küresel enflasyonun ortaya çıkmış ve çıkacak olması, bunun e, efendime söyleyeyim genele e, küresel anlamda yayılacak olması, e, gene bunun altında farklı e, nedenler de aranabilir. Yani Çin'in enflasyonunu e, transfer etmek istediği, işte stokçuluk yaptığı, efendime söyleyeyim. Dolayısıyla e, tedarik zincirinin yavaş yavaş bozulacak olması, belki ileride e, bazı maddelerin temininde, bazı efendime söyleyeyim e, emtia olsun veya işte ham madde olsun, bunların temininde e, sıkıntı olabileceği küresel anlamda. E, dolayısıyla bu tarz küresel e, tedarik zincirinin bozulmasıyla e, e, kıtlık dahi yaşanma ihtimali olduğu ve e, bunun e, bu, bu anlamda dolara olan talebin artacağı aslında. Her ne kadar şu anda e, merkez bankalarının bilançoları ciddi şişse de e, yani Federal e, Reserve dediğimiz Amerikan Merkez Bankası'na nazaran diğer merkez bankalarının da şişiyor. Hatta Avrupa Merkez Bankası'nın, Japon Merkez Bankası'nın efendime söyleyeyim daha fazla e, para bastığını görüyoruz. Bu anlamda bilançolar şişmeye devam edecek merkez bankalarının. Tabii bunun nereye varacağını şu anda kimse tam kestiremiyor. Tarihte bir Weimar, Weimar Cumhuriyeti var. Almanya'nın Prusya'dan Almanya'ya dönüşmeden önceki aşamasında Weimar Cumhuriyeti'nde burada bir e, mark e, tabii kullanıyorlar. E, borçlanıyor Weimar Cumhuriyeti ve borçların ödeme zamanı geldiğinde diyorlar ki işte bunu işte dolarla ödeyin, dolara şey yapın, e, e, ne derler, peg dedikleri dolara iliştirin diyorlar. Dolar bazlı ödeme istiyorlar. Bu sefer de tabii e, öyle bir enflasyon oluşuyor ki e, şöyle bir hikaye anlatılır. Bir hırsız e, bir kadının önünü kesiyor. Sepet dolu para var. Ve bu sepet dolu parayla şu anda Venezuela'da e, aklıma gelen e, bir kısmen bu yaşanıyor. Sepet dolu para var. Hırsızlar sepet dolu parayı değil de, yani parayı değil de sepeti alıp kaçıyorlar. Yani se- <laughs> e, sepet dolu paranın e, bile bir sepetin e, sepet kadar değeri olmuyor. Tabii böyle bir şey e, açıkçası bu tartışmalı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde e, rezerv, doların rezerv para statüsü olması hasebiyle bunun ne derecede mümkün olduğu, ne derece e, ihtimal dahilinde olduğu tartışmalı. Buna itiraz eden e, düşünceler var. Ancak gözüken şu ki e, kısada ve ortada bir e, orta vadede bir e, enflasyonist ortam oluşacak. Ve Amerika'daki enflasyon bu hafta beklentilerin üzerinde geldi. yüzde dört nokta iki ile ki yüzde iki hedefleniyor.
E, bu anlamda buradaki oluşacak enflasyonun etkisi birse gelişmekte olan ülkeler dediğimiz emerging markets, bizim de ülkemizin arasında bulunduğu ülkelere olan e, etkisi çarpı on olacağını düşünüyorum ben. Kabaca böyle bir hesap yapılabilir. E tabii şimdi bizdeki rezerv sıkıntısı malumunuz işte biraz e, dillendiriliyor. yüz yirmi sekiz milyar dolar vesaire falan. Bunun miktarı tartışmalı hala. yüz altmış beş milyar dolar diyen de var çünkü İngilizlerden. Rezerv sıkıntısının olduğu, ödemeler sorununun kronik hal aldığı, yani seksenden beri bu sorun var ama e, tabii ki şu andaki oluşan tablo e, cari açığın, efendim söyleyeyim, öde, ödemeler sorununun önümüzdeki dönem daha e, sıkıntı yaratacağı. E, hele ki bu mevcut rezerv durumuyla e, gözüküyor ve hala e, bir şekilde doların e, mevcut rezerv, altın vesaireyle böyle baskılanmaya çalışması daha da işi işinden çıkılmaz boyuta getiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönem e, açıkçası daha öncedeki daha önceki yayınlarımda da uyardım ama yani ben giderek bu enflasyonist baskı ve kur e, riskinin arttığını düşünüyorum. Bunun da içinden e, bu, bu sorundan kurtuluş yolu açıkçası e, yurt dışından e, döviz girdisi lazım. Şimdi şöyle bir söylenti e, okuyoruz. Bu şu anda dedikodu. Bilmiyoruz tabii böyle bir şey var mı yok mu ama demir yollarının işte Çin'e satılacağı vesaire. Bu da tabii Türk e, ihracatçı, yani ithalat ve ihracat dengesini bozduğu gibi bizim e, Türk yatırımcısını mağdur edeceği çok aşikar. Ee, özellikle demir yollarının bu e, Avrasyacılık dedikleri işte e, tek yol tek kuşak projesiyle e, bağdaştırılıp Çin'e satılması ki Çin örneğin Pakistan'da e, böyle bir yatırım yaptı. Pakistan'ın borcu var. elli yıl boyunca petrol kuyularını istedi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle uzun süreli bir e, talebi oldu. Yani borçlandırmayla keza aynı şeyi Afrika'da da yapıyor. Daha önceki yayınlarımda da söyledim. E, işte e, özellikle e, emtia grubundaki madenlerle ilgili yatırımlarında çok fazla talepkar bir ülke olduğunu görüyoruz ve ciddi e, uzun vadeli e, teminat istiyor. Bu anlamda e, sadece gelecek bir on beş yirmi milyar dolar bizi sadece e, bir iki ay idare eder. Hele ki bu e, rezerv durumu ve şeyle. Dolayısıyla e, her ne kadar kısada belki bir e, sa-, e, yatıştırıcı bir hava olsa da bu bir çözüm değil açıkçası. Bunun çözüm olmadığının farkında olarak bizim şu anda artık batılı devletlerle, benim düşüncem yani e, doğulu devletler de olabilir ama e, özellikle dediğim gibi Çin e, işte ya da e, Rusya ile zaten e, şu anda bu iki ülke şöyle diyeyim e, en fazla Ticaret açığı verdiğimiz ülke. Bizim en büyük ticaret ortağımız gene Avrupa, Almanya özellikle başta olmak üzere Avrupa. Şimdi en fazla cari açığı, en fazla döviz açığını verdiğimiz ülke Çin ve Rusya. E, çünkü buradaki ihracat ithalat dengesi ciddi manada sarsılmış durumda. E, bu anlamda bu kadar e, döviz açığı oldu, olunan ülkelere karşı ilişki kurarken, ticari ilişki kurarken çok daha akılcı ve mesafeli olmak gerekiyor. E, bu anla e, olacak olan şu, olması gerekeni e, şey yapayım. E, gene batılı il, e, devletlerle artık ilişkilerin tamir edilmesinin ben e, elzem olduğunu düşünüyorum. Elbette bu e, enerjide vardır. Arz e, talep çeşitliliği diye enerjinin çeşitlendirilmesi, arz talep güvenliği, e, enerji arz güvenliği de denir. Yani sizin e, portfolyonuzu nasıl yatırım yaparken çeşitlendiriyoruz? Bu e, girişleri, ülkeye döviz girişini çeşitlendirmeniz gerekiyor. Tek ve döviz açığı verdiğiniz ülkelerle ilişki kurarken çok daha e, akılcı ve çok daha uzun vadede düşünmeniz gerekiyor. Çin'in dediğim gibi bu tarz talepkar hareketleri ve bu küresel sermayenin açıkçası e, yeni İpek Yolu dediği işte İngiltere, Londra arası, e, Londra Pekin arasındaki e, yeni ticaret yolunu vesaire şeyi var ama bu e, ülkemizi uzun yıllar e, teminat altına sokabilecek çok ciddi e, sıkıntıları olabilecek bir durum. Dolayısıyla burada artık e, ilişkilerin, Batı ile olan ilişkilerin, ben, özellikle ticari ilişkilerin ben e, akılcı bir perspektifle ele alınması gerektiğini ve buradaki e, kaynakların, yani gelen e, küresel enflasyonun ve işte kur baskısının da artacağını düşünürsek, çünkü kura baktığınız zaman arkadaşlar çok net söylüyorum, yani sekiz buçuktan sonra işte sekiz elli sekizde bir ikili tepe belki bir biraz şey yapar ama çok hızlı de şekilde dokuzlu rakamlara gideceğimizi düşünüyorum. Hatta belki bir iki aya on bile olası şu anda. Özellikle e, beni takip edenler iyi bilirler. Teknik analize çok önem veririm. Yani teknik, temel, takas, neyse bütün verileri bir araya getirip de analiz yapmaya gayret ederim. Şu anda gözüken tablo bu. Çok sıkıştıracak bizi. Dolayısıyla yumurta kapıya dayanmadan tabiri caizse amiyane tabiriyle önlem almamız gerekiyor. Yani artık olaylar oldu, dolar şuraya fırladı, bilmem ne oldu falan. Yani bu e, çünkü e, Moody's, e, efendime söyleyeyim, e, Fitch, bu tarz kurumlar e, bir sene önce moratorium tabirini kullandılar Türkiye Cumhuriyeti için.
Yani Allah korusun bu şekilde e, duyunu umumiye benzeri bir e, şey almadan, e, borçlanmadan ciddi derecede e, ki yani Çin'in politikası bu, borçlandırma. Aşıda da aynı şeyi yapıyor Çin. Yani hani e, dediğim gibi ben şey olarak şunu düşünüyorum. E, her ne kadar mentalite olarak e, Batı'ya daha yakın olduğumu hissetsem de aldığım eğitimler işte ve akılcı ve yani hukuk, sosyal, e, demokratik e, yapıya inansam da e, yatırımların yani parayla ilgili, e, finansla ilgili mevzularda tabii ki son derece pragmatist düşünmek gerekiyor. Çıkarcı ve faydacı düşünmek gerekiyor. Ülke çıkarlarını düşünmek gerekiyor. Herkesle ilişki kurarken de bu perspektifte kurmak gerekiyor. Ancak bu şu demek değil. Kişilerin çıkarlarının seksen iki milyon çıkarlarının önüne geçmesi değil. Yani Batı şunu istiyor. Evet, bir şeffaflık istiyor. Bir hesap verilebilirlik istiyor. He, e, yapacağı yatırımın e, açıkçası e, hukuk e, ve işte e, takip edilebilirlik açısından e, güvencesini istiyor. Bizim de zaten şu anda uluslararası camiada en büyük sıkıntımız güvenilirlik, kredibilite. Hele ki bu Sayın Naci Ağbal'ın görevden almasıyla daha artmış durumda. Söylemleri sertleşmiş durumda. Bu anlamda bu ilişkilerin tamir edilmesinin acil olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz emtia fiyatları geliyor ee, ve yani son derece hızlı artıyor. İşte hafta içinde bir Bloomberg Spot emtia endeksini paylaştım. Burada yirmi üç tane ham madde var. Müthiş artmış durumda. Yıllık yüzde elli artış var. Ve daha da teknik olarak da şey olarak da kısmen kriptodaki, efendime söyleyeyim, borsalarda kısmi bir iyileşme olsa da buradaki şeye de bakmak lazım. Nasdaq'tır, B I S T'tir, efendime söyleyeyim, S and P'dir. Burada bir evet bir alım geldi ama bu bir tepki mi? Yoksa bir e, efendime söyleyeyim daha e, şey mi? Yani hani düşüş için onay mı? Buna e, şey yapmak lazım. Evet, biz olumluyuz. B I S T'le ilgili hafta içi Clubhouse'da veya Twitter'da konuşmalarımız oluyor. Güzel, e, bunları da takip etmenizi öneririm açıkçası. Çok değerli hocalarımızın çok değerli paylaşımları oluyor. E, burada olumluyuz. Yani biz tarafında olumluyuz ama e, gel gelelim ki teknik olarak dediğim gibi bu alımların bir e, tepki olarak kalması, küresel emtia artışlarındaki deva, e, artışın devam etmesiyle özellikle petrol tarafında, e, çünkü petrol belirleyici. E, şimdi petrol hem teknik olarak hem temel olarak baktığınızda yavaş yavaş ekonomilerin açılmaya başlamış, başlayacak olması, özellikle gelişmiş ülkelerdeki aşılamaların artmasıyla e, ekonomilerin açılmaya başlayacak olması, petrole olan talebin e, bu ekonomik kurtuluşla, iyileşmeyle artacak olması, e, gene teknik anlamda da petrol fiyatlarının yukarı yönlü ivmesini halihazırda koruması. Bu hafta bir, biraz emtia fiyatlarında geri çekilme bekliyorum. Yani çok hızlı arttı çünkü. Bir geri çekilme, bir düzeltme bekliyorum. Bunu e, Ark Investment'ın e, işte sahibesi Cathie Wood da paylaşmış. Yani e, Özgür Hoca da paylaşmış ondan görüp muhtemelen. E, yani bu şeyi evet teknik olarak da zaten böyle bir şey var, görünüm var. E, kısmi bir geri çekilme olabilir. Ancak e, enflasyonist baskı, o yapı devam edecek ve ondan önemlisi spekülatif anlamda da yani küresel e, sermaye veya işte big money dediğimiz e, grubun burada bir e, ben mevzi aldığını düşünüyorum. Emtia fiyatlarında biraz boğa yani çıkış formasyonunun devam edeceğini düşünüyorum. Bu anlamda e, emtiaya olan özellikle ham maddeye bağımlı olan ülke ekonomisi dolara olan talebin artacağını düşünüyorum. Yani bu söylediğim e, şartlar oluşacağı, oluşunca artık çok geç kalmış olmamak için e, bugünden tezi yok. Açıkçası uluslararası ilişkilerimizi zaten şu anda aslında e, iyileştirilmeye çalışılıyor. Bir şekilde şey yapılmaya çalışıyor ama yıllara sari çok ciddi zararlar olduğu için bu şekilde yani bu e, aktörlerle ne derece bir iyileşme olur bu konuda emin değilim. E, yalnız ülkenin çıkarları, e, ekonomik e, koşullar e, bir iyileşmeyi, bir e, yeni bir e, sayfa açmayı e, gerektiriyor açıkçası. Bu şartların da yavaş yavaş özellikle ekonomik e, koşullar ağırlaşmaya başladıkça yani artık market fiyatlarında takdir edersiniz yani halkın karşılaştığı enflasyon e, ve algıladığı enflasyon çok daha farklı. E, bu şartlar artmaya e, devam ettikçe e, dediğim gibi e, bizim şeydeki diplomatik alandaki e, oyun sahamız daralacak. E, dolayısıyla şu anda şartlar en azından daha o kadar e, benim öngördüğüm gibi bir iki aya kadar e, olacağı gibi e, tahminen kötüleşmeden e, biz önlemimizi almamız gerekiyor. Keza emtia fiyatlarına bağlı olarak altın, gümüş tarafında gene şu anda güzel formasyonlar oluştu. Ons tarafında burada bir artış olacağı artık e, aşikar, emtiaya bağlı. Emtialarla ilgili özellikle bu kıymetli metalleri ciddi anlamda baskılıyorlardı. E, ancak şimdi bu baskının kısmen kalktığını görüyoruz. Dolayısıyla buradaki artışın devam edeceğini düşünüyorum ben. E, işte e, borsalar tarafında dediğim gibi bir e, hareketi iyi analiz etmek gerekiyor. Bankalarla ilgili güzel raporlar hazırladı. Bu işte bu hafta T E B'in raporu vardı. Gene otomotiv sektörüyle ilgili güzel raporlar hazırlandı. Efendim söyleyeyim, enerji sektörüyle ilgili sene başından beri Nasdaq'ta yüzde kırk getiri sağlamış durumda. Enerji sektörüyle ilgili güzel e, raporlar var. E, tabii ki burada işte artık yatırımlarınızı son derece seçici olmanız gereken bir dönem. Çünkü E, kripto tarafında zaten ben e, paylaştım. Bitcoin'de bir düzeltme beklediğimi e, grafikle de paylaştım. O düzeltme de başladı. elli binden paylaştım. Şu anda kırk altı bin falandı. Yani hani işte dün öyle gördü. Bugün de kırk yedi falandı herhalde. Dolayısıyla bu, bu şeyde e, son derece e, seçici, akılcı olmamız gereken bir döneme giriyoruz. E, çünkü e, kısmen o e, işte Mart geçtiğimiz sene Mart'tan itibaren başlayan bir e, merkez bankalarının ciddi likidite e, temini yavaş yavaş artık ben kısılmaya başladığını düşünüyorum. Özellikle en azından kripto ve işte şeyde, e, borsalar şeyinde. Bir düzeltme de olarak da belki önümüze çıkacak bir iki ay içerisinde anlayacağız ama şu anda en azından kısa vadede haftalık çektiğimiz için videoyu bir dikkatli olunması gereken bir dönemdeyiz. Daha seçici olmamız gerekiyor. Bu anlamda e, yatırımlarımızı çeşitlendirirken e, vademizi, efendime söyleyeyim, e, işte e, temel kaynakları iyi beslememiz gerekiyor. İyi göze, e, gözlemlememiz gerekiyor çünkü e, şartlar çok hızlı değişiyor. Geçtiğimiz haftaki yayında ben bir düzeltme beklediğimi söyledim ama ben açıkçası e, hafta sonuna doğru bekliyordum. Bu düzeltme çok hızlı bir şekilde hafta başından itibaren başladı. Dolayısıyla biz de e, en azından e, Twitter'dan e, işte anlık paylaşımlarımı takip ederseniz e, daha e, faydalı olacağını düşünüyorum. E, bu haftaki videomuzda tabii bir iç siyasetle ilgili işte e, bir takım gelişmeler de oluyor. İşte bir video serisi başladı. Bunlarla ilgili önümüzdeki haftalarda ben e, bir takım gelişmeler olacağını da düşünüyorum. O hissiyat da oluştu. E, hızlı bir döneme giriyoruz. Yani yatırımlarınızı e, daha iyi gözlemlemeniz gereken, çünkü likiditenin kısmen bu dönem biraz daha e, azaldığını görüyorum. E, özellikle kripto tarafında çok ciddi e, marjlar e, sağlanmış, çok ciddi karlar sağlanmış. Ancak şu aylarda biraz daha düzeltmenin ön planda olduğu, borsada da bunun ihtimal dahilinde her ne kadar şey olsa da e, olumlu düşünsek de, borsaya biraz daha olumlu baksak da e, gerek yurt dışı gerek yurt içi tarafında e, yapılan alımların tepki olarak kalıp kalmadığını iyi e, gözlemlemek gerekiyor. E, gene zaten gün içerisinde paylaşımlarımızı Twitter'dan yapıyoruz. Haftalık videomu e, yirmi dakikamı doldurduğumu düşünüyorum. Beni dinleme nezaketini gösterdiğiniz için e, tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Herkese sağlıklı, her şeyden önemli sağlıklı, bereketli, huzur dolu bir hafta diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık efendim.